Schiele küçük yaştan itibaren resim çizmeye başlıyor. Resim çiziyor ama annesi onun başka işler yapmasını istiyor. Ailesi gibi banker olmasını, efendim hesap kitapçı olmasını istiyor. Çok değişik bir çocuk. Yani tuhaf bir karakteri var. Küçüklüğü böyle Dali gibi egzantrik ve çıplak bedenlere büyük bir şeyi var, düşkünlüğü var. Yetişkin, hayvan, çocuk. Onun için bir sandalye de aynı, çıplak herhangi bir figür de aynı. Yani bana sorarsanız ve daha sonraki hayatında da göreceğiz, hiçbir cinsel dürtüsü yok çıplak bedenlere karşı. Sadece onları resmetmek istiyor.
Hı.
Benim anladığım daha sonradan da biz antik dönem resimlerine baktığımızda tamamen çıplak. Her şey çıplak. Yani krallar çıplak, tanrılar çıplak, efendime söyleyeyim çocuklar çıplak, küçük bebekler, o küpitler, kanatlı küpitler, efendime söyleyeyim o aşk melekleri, onlar çıplak, her yerleri ortada. Schiele bunlara bakıyor, bunları görüyor ve insan anatomisine büyük bir hayranlığı var ve çıplak beden çizmek istiyor. Fakat o yaşlarda on dört yaşına geldiğinde daha önceden bir de bir travması daha var. Bir ablası var, ablasını da kaybediyor. Arkasından on beş yaşına geldiğinde babasını da kaybediyor. Schiele on beş yaşındayken küçük kız kardeşini model olarak kullanıyor. Kendinden küçük bir kız kardeşi var, birkaç yaş küçük ve onu çıplak çizdiği için annesi hep onu bir sapkın, bir akıl hastası olarak görüyor Schiele'yi.
Hı hı.
Babası ölür ölmez de zaten annesi onu evden sepet.